Biz bu sene iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yine faaliyetlerimiz devam ediyor.
Tabii.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört bunların e, faaliyetlerimizi biz ortaya koyduk. Beyannamesini ortaya koyduk. Yurt içinde ne kadar kura-, medreselere aşevinden yemek çıkmış, kumanya çıkmış, e, kurbanlar kesilmiş, dağıtılmış, e, imkanı olmayanlara imkanlar sunulmuş, e, evlenemeyenlere evlilik noktasında önleri açılmış, çarşaf giyemeyen, imkanı olamayan yeni çarşaf giyecek, e, bacılarımıza, hanım kardeşlerimize ne kadar, bunların hepsinin ortaya konuldu. Ha, tamam değil. Şimdi ne var? iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı. Böyle devam edecek iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz. Allah'ın izniyle ölüm bize gelinceye kadar bu hizmetlerde devam edeceğiz. Yani biz burada bu şekilde hizmetlerimize devam ederken destekçi olan kardeşlerimiz de bir kere destek olduk. Tamam, geri çekilme yok. Allah'ın izniyle yine devam edeceğiz. Nerede bir hizmet, hizmet kapısı var, faaliyet kapısı var. Ee, mesela yeni e, güncel mesele olarak ihtiyaç sahibi bir abimizin evini inşa ediyoruz. E, bu inşa ettiğimiz ev, e, yani e, bir tane bu şekilde ev yok ki.
Evet.
Bu inşa edilecek. O e, efendim o hane oraya yerleşecek. Ondan sonra başka bir yerde başka bir mağdurun eli tutulacak. Böyle devam ediyor bu hizmetler Allah'ın izniyle. İnşallah e, Rabbimiz Celle Celaluhu e, bizleri bu yoldan ayırmasın.
Amin.
E, bu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir, uygulamasıdır.
Evet.
Allah-u Teala'nın ayet, birçok ayeti celilede yardımlaşın, infak edin, e, yetimi, e, <clears throat> mağduru elinden tutun. Felâ tenhar ve lâ tekhar.
Evet.
Yani onları uzaklaştırma, onları kovma, onlara güzel söz söyle. Baktığımız zaman Kur'an'ı baştan sona incelediğimiz zaman infaktan başlıyor. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Onlar kendilerine rızık olarak vermiş olduklarımızdan infak ederler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam e, at'imu ta'am, yani İslam'ın en faziletli ameli, amelini yemek yedirmek, imka-, e, infak etmek olarak beyan etmiş.
Evet.
E, selamı yaymak vesaire. E, selamı yaymak da yine insanlarla tanışıyorsun. İnsanların halini hatırını soruyorsun. Ondan sonra varsa eksiği e, gideriyorsun. Tele, bu şekilde e, bir yol izliyorsun. Baktığımız zaman bu iş, bu organizasyonların açılımı Kur'an ve sünnet yolunda devam edebilmek. <clears throat> Onun için <clears throat> şu ayeti celle aklıma geldi.
Kesinlikle.
E, bu yolun hilafında bir yol tutturanlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sünnetini, bu ayeti cellilerde beyan edilen bu güzelliklere tabi olmayanlar şöyle bir e, yakarışta bulunacak mahşerde. Ve yevme ya'addu zalimu ala yedeyhi. O nefsine zulmeden kişi. Nefsine niye zulmetti? Başta eğer iman dairesinde değilse en büyük zulmü yapmıştır.
E, bu konumuz yine iman dairesinde olmayanla alakalı, ayetin sebebi nüzulü alakalı. Ama bunu genel olarak yani e, bu yoldan uzak duranların da yine bu şekilde feryadı figan edeceğini buradan anlıyoruz. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunun hilafına bir yolda hareket etmiş, yürümüş.
Allah korusun. Evet.
Ve yevme ya'uddu zalimu ala yedeyhi. O gün mahşer gününde, kıyamet gününde o zalim, nefsine zulmeden kişi böyle parmaklarını ısıracak diyor.
Allah Allah.
Ya'uddu. Ya'uddu ısırmak manasında. Yevme ya'uddu zalimu ala yedeyhi yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebile.
Evet.
Ah ne olaydı, ah keşke ben Resul ile, o Muhammed Mustafa ile bir yol edinseydim. Onun yoluna tabi olsaydım. Onun arkadaşı olsaydım diye feryadı figan ediyor.
Ya.
Ondan sonra ya veylete leyteni lem ettehiz fulanen halila. Ah ne olaydı ben e, o falan kişiyi dost edinmeseydim. E, demek ki kötü arkadaş, ilk baştan söyledik yani kötü arkadaşlığa e, efendim arkadaşlık yapmak ne yaptı? Onu imandan çevirdi. Onu hayır hasenattan çevirdi. Onu infaktan çevirdi. Dolayısıyla şimdi pişman oluyor.